Bugüne kadar önemli konularda kitaplar yazan, yazdığı her kitabıyla da ilgi gören Uskudar Universitesi Rektörü Profesör Doktor Nevzat Tarhan, TUYAP Kitap Fuarı'nda okurlarıyla bir araya geldi.
Nasılsınız? Zeynep adım.
Bu yıl 31.si gerçekleştirilen TUYAP Kitap Fuarı yine kitapseverlerle yazarları buluşturdu. İlginin yoğun olduğu fuara Profesör Doktor Nevzat Tarhan da katıldı. Kaleme aldığı kitapları alanındaki bilimsel çalışmalarıyla toplumun ruh sağlığı seviyesini yükseltmeye amaçlayan, topluma koruyucu ruh sağlığı hizmeti sunan Tarhan, toplumsal, siyasal, psikoloji gibi daha birçok konuda kaleme aldığı kitaplarını okurları için imzaladı. Timaş ve Nesin Yayınları standlarında okurlarıyla buluşan Tarhan için kitabını alan fuara geldi. Hal böyle olunca stand önünde uzun kuyruklar oluştu. Tarhan'ı görebilenler Tarhan'ı seyretti, göremeyenlerse kitaplarına göz attı. Kimi kendi, kimileri de sevdikleri için elindeki kitabı imzalattı. Tarhan'ın son çıkan kitabı Mesnevi Terapi'ye ise ilgi yoğundu. Okurlar Tarhan'dan kitabın ikincisini yazmasını istedi.
Yani bu sırayı sırf hocam bunu söylemek için, bu talebimi bildirmek için bekledim.
İnşallah dua üstüne geçer de.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Kitabını imzalatan Tarhan ile fotoğraf çektirdi, uzun uzun sohbet etti. Tarhan'ın çocuk okuyucuları da oradaydı. Tarhan'ı ve kitaplarını çok sevdiğini söyleyenler de, onu daha sık görmek isteyenler, okuluna davet edenler de vardı.
Teşekkür ederim.
Çok beğenerek okuyorum kitaplarını. Bunu okumuştum zaten. Yanımda getirdim imzalamak için. İsmim Fatma.
Hocam hep böyle Ülke TV'de sizi izliyoruz yani. Geçen gün de izliyordum, Dedim ki ya dedim, Nevzat Hoca TÜYAP'a gelse de bir görsem dedim. Bir baktım cumartesi, hemen gidiyorum dedim.
Hazırlıklı gelenler de oradaydı. Öyle ki Tarhan'ın kitaplarından oluşan kütüphanesini çantasına koyan bir okur dikkatlerden kaçmadı. Timaş Yayınları'ndaki imza töreninin ardından Profesör Doktor Nevzat Tarhan, Nesil Yayınları'nın standında okuyucusuyla buluştu. Tarhan burada da bir saat kalarak okurlarıyla sohbet etti.
Merhabalar. Nasılsınız? Zeynep adım.